Kardeşler, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkiye, Rusya, бәріңіздің айт қабыл, айт, құрбан айты қабыл болсын. Bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Her insanın, annenin, babanın evlat acısına sınanmadığı, her evladın baba anne acısıyla, baba anne sevgisizliğine muhtaç olmadığı, her zaman annesinin babasının desteğinin ardında olduğu bir dünya nasip etsin Allah herkese. Sevgisiz, şefkatsiz değil de mutlu, huzurlu, bahtlı bir ömür olsun. Bavurlar, hazır bilesiniz. Benim bir YouTube kanalım var. YouTube kanalımda sizlerin like'larını bekliyorum. Sizlerin uzun videolarımı karayışınızı kütüvatırım. Lütfen, пожалуйста, посмотри. Хорошо, посмотри. Özbekistan, kardeşler, bu bağrınıza da bir gol veriniz. Bu bağrınız da YouTube kanalında 4000 saat viremesini doldursun. Sizlerin karşısında kendi öz cumusumu, kendi öz mesleğimi tanıtıp, jasayıp, kendime bir varyant o jasay için uğraşıvatırım. Bilesiniz, başkalarının kolunda cumuslamak kıyın. Kendi öz cumusum bolsun diye oylanıvatırım. Kıyın bolan, kınalgan insanların karşısında kömük taşı bolup, onlara kömük verip, kolumdan gelen нәрсеyi onlar için dayınlayıp diye oylanıvatırım. Пожалуйста, өтініш. Uzun videolarımı izleyiniz. Uzun videolarımı посмотри, пожалуйста.
Bugün bayram sabahı, Aytının birinci günü, Kurban Aytının birinci günü. Durdum. Жұмысыма varıyorum. Жұмысыма бара жатырмын. Қазір bugün қалай күнім өтеді, не болады, білмей жатырмын. Құдай рұқсат берсе, бәрі İslam aleminin, бәрі достқандарымın, бәрі другларымın күні жақсы өтсін, dilekleri kabul болсын. Hiç kim hiç kimi rencitmesin, hiç kim hiç kimi cılatmasın. Ömürde bahtlı, bahıtlık, muhabbat, жақсылық болсын бәріміздің өмірінде. Құдай hiç kimin mamasıyla babasıyla sınamasın. Hiçbir babayı mamayı balasıyla, kızıyla, doçasıyla sınamasın. Hiç kime hiç kimin acısını Cenab-ı Allah göstermesin dostlar. Hazır bilesiniz. Her yerde savaş, her yerde sokuş, her yerde töbeleşu. Kurban olduğum Allah bunların birinin sonlandırsın. Hiç kim hiç kime vurmasın, hiç kim hiç kimi sokmasın. Kıyın koy, insan alemine kıyın. Bugün Ayt gününde bunları tileyim diye bu canlı yayını açtım. Allah hiç kime vatanından, bayrağından joğalısını göstermesin. Ultunu, joğalısını göstermesin. Allah bütün insanlığın dileklerini kabul kılsın. Hazır Filistin, İsrail Filistin'e burada koy. Hazır Kuday İsrail'e merhamet versin. İsrail'in bu caniliğini sonlandırsın. Kudaydan temennim, tileğim sonday. Amanlığım sonday. Yüreğimiz yanadı, yüreğimiz ağrıyadı. Kıyın koy, kıyın. Orada bebeler ölüp atır, kişkintaylar ölüp atır. Mamalar Қалай o кішкентай балалара қалай bisiklet atadılar, қалай onları vuradılar. Yüreğim kabıldamıyor dostlar. Kuday canilere iman versin, vicdan versin. Canilik koy. Кішкентай insanlara, o ayellere, o analara, o mamalara, papalara kalay atadılar. Sonday dostlar, ben hazır bunu ayıtam diye, bu ayit günü Tanrı'dan, Kudaydan tileyem diye ayıttım. <coughs> Kudayım inşallah duamızı kabul eder. Kudayım inşallah amandığımızı kabul eder. Ona açkan elimizi merhametiyle, vicdanıyla doldurur. Bärimizin maması var, babası var, karındası var, abla, ağası var, sestronkası var, sistrası var. Bärimize Allah жақсылық насip eylesin. Bärimize jaman gün, kötü gün, gözyaşı göstermesin bawırlar. Ya insan, adam adama her vakit, her daim gerek. Bana kıyın geledi. Dostlar, bir YouTube kanalımda bunları video yapıp, canlı yayın yapıp bunları ayıtım geldi. Yani bunday medyada bunları biz insanlar solay aytıp, постоянно sonday rıza bolmaǵanımızdı, júregimizdiń janǵanımızdı, adam bolaraq, ey insanlıq, sonday bolmaydı deya aytsak, waqıtsha dawısımızdı duyıramız ǵoy. Adamlara ózimizi gösteremiz. Raxmet. Raxmet, bawırım. Ya, qalay? Qıyın ǵoy, qıyın. Adam olan adamın júregine tiyedi.
Қазір мейрам ғой, мейрам. Мейрамда да болмайды. Namaz okuyan adamları namaz okurken bisiklet atıyor. Sizin de mamanız var, babanız var. Kıyın. Dostlarım, hazır ben bu sözleri, bu dilekleri ayıtı için canlı yayını dostum. YouTube kanalımda canlı yayınımı açtım. Bir bayram günü. Bilesiniz ki biz Müslüman aleminin en büyük bayramı Oraza bayramıdır. Müslümanlığın şartlarından biridir oraza tutmak. Allah'ın karşısına, huzuruna çıktığımız, sınandığımız sınavımızın en büyüğü orazadır. Oraza gününden keyin gelen meyramımız hazır görgen meyramımızdır. Kurban Ayıt meyramıdır. Bu Kurban Ayıt meyramında azanda saat 8:33 canlı yayın yapıp izlenmişim, izlenmemişim, görülmüşüm, görülmemişim, onları düşünmeden yüreğimden gelen dileğimi Allah'tan diledim. Bu savaşlar, bu sokuşlar sonlansın. Mamalar cılamasın, papalar cılamasın. Bavurlar mama papa diye cılamasın. Kişkintaylar ölmesin diyen Kudaydan amandık diledim, dilek diledim. Siz değerli dostlarım da bu videoları paylaşıp, bu canlı yayınlarını paylaşıp, beri insanlığa iletsek, bir nebze halkın, adamların, insanların yüreği kabuldamaydı diye oylanacak karşımızdaki, alnımızdaki kafirler, imansızlar, kişkintayları öldüren adamlar oylanacak bu. Niye biz bunu solay jasamaymız? Niye biz bunu solay elden ele götürüp insanların haykırışını, bizim isyanımızı niye göstermeyemiz? Пожалуйста, посмотри, paylaşamız, koldan kola taşıyamız.
Benim temennim bu. Benim tileğim Hudaydan bu. Sizden de ödünüşüm, пожалуйста. Sonday videolarda, sonday canlı yayınlarda sizler de like basarak, paylaşım yaparak özümüzü gösteremiz goy. Ey insanlık, biz barız diyemiz. Biz adamız, biz kabuldamaymız sonday nerseleri diyemiz. O yetim, o kişkintaylar ömür bolmasın. Bir YouTube kanalımda bu canlı yayını da sizlerin karşısında buldum. İzlegenden de, izlemegenden de, like basandan da, basmayandan da, dostluğumu, bağırlığımı kabuldayandan da, kabuldamayandan da Allah razı olsun. Yeniden Kurban Ayıt Bayramı kutlu olsun. Yeniden tileğimi tilep atırım. Hiçbir mama, hiçbir baba evlat balapanı balaçağıyla sınanmasın. Kurban olduğum Allah hiçbir anayı babayı balaçağıyla sınağa sokmasın. Bağırlar, sizden ödünüşüm. Videolarımı caksılap посмотри, пожалуйста. Uzun videolarımı. Ben de sizlerin aranızda yardımlaşan, zorda kalan, kınalan dostkanlarımı görsem, onlara kömük beriğ için güçlenmem gerek. Güçlenmek için de YouTube kanalımda 4000 saati doldururum gerek. Hazır sizden ödünüşüm. Beni bu yolda tek koymayınız. Beni bu yolda arafta koymayınız. Sizden ödünüşüm. Sizden ödünüşüm. Bu bağrınıza kol veriniz. Bu bağrınız точно aytam жақсы нәрселер ойланып жатыр. Başka adamlar gibi sondaydı mundaydı emez. Dürüstçe, adamca, erkekçe cumus öğretip Kazakistan'damın goy. Kazakistan'damın. Kazak bауырларыма kendi cumusumu, kendi поварлық cumusumu öğretip Türk поварı сияқты öğretken balalarım var. Öğretken kız karındaşlarım var. Öğretken bауырларым var.
Daha köpüne, daha fazla adamға öğrettiği için sizden ötinish, sizden көмек күтіп жатырмын. Bana bu жолда қол беріңіз, bana bu жолда жолдаш болыңыз, бауыр болыңыз. Бәріңізе көп рахмет. Bir canlı yayınımın da sonuna geldim. Айтқандарымы айттым, жүрегімден келені айттым. Қабылдасалар да, қабылдамасалар да, benim yüreğim bu кішкентайлардың bisikletle vurulganına, жылағанына, мамасыз папасыз қалғанына, и маманың папасының балапанынан ayrı қалғанына жүрегім қабылдамайды. Bir YouTube kanalımın da sonuna geldim. Бәріңізе көп рахмет. Allah razı olsun. Like basınız. Bu bağrımıza destek bolunuz. Bu bağrımız özü için değil, adamlık için uğraşıp. Güçlenmek için uğraşıp. Zorda kalanlara kömük vermek için uğraşıp. Beni tanısanız, beni bilseniz, bilenler biledi. Ben özüm için yaşayan adam emesmin. Dostlarım için, bağırlarım için yaşayan adamım. Vakitçe siz de bunu göresiniz. Bäriňize köp rahmet. Bäriňizden Allah razı bolsun. Ayt bayramıňyz kabul bolsun. Hudayym sizge amanlyk, bahyt, bol akçeli jumuşlar nasip etsin. Hiçbir balaçaňyz, hiçbir garyndaşyňyz, hiçbir dostuňyz siziň gözyaşyňyzy, siziň acıňyzy görmesin. Bäriňize rahmet. Sag boluňyz. Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyorum. Like basıňyz. Пожалуйста, like basıňyz. Давай. Rahmet, köp köp rahmet sizge.